Herkese selamlar arkadaşlar. Ben KOÇUMTT. Hepinize sağlıklı günler diliyorum. Bugünkü videomuzda da YÖK Atlas'ın verilerini incelerken paramediğe değineceğiz. Tabi paramedik yazınca Google'a hiçbir şey çıkmıyor. Niye? Çünkü paramedik diye bir şey yoktur. Aslında YÖK onun ismini değiştirdi. İlk ve acil yardım olarak listede karşımıza çıkardı. Tabi paramedik videosunu <laughs> normalde şu an çekmeyi planlamıyordum ama daha bugün bir öğrencim adı Eray Maraş'tı. Buradan ona selam olsun. Hocam ne zamandan beri paramedik istiyorum hala çekmediniz diyor. Her postun altına yazıyordu. Hocam paramedik, paramedik, paramedik. Hatta profil fotoğrafını da ambulans yapmış. Ambulansın içinde 3-4 tane adam yan gelmiş böyle yatıyorlar. Ben de ona inat ettim ve bugün dedim ki sana inat bugün paramedik videosunu çekeceğim. Bu video onun için geliyor. Onun sayesinde, onun yüzünden ben çekiyorum. Onun sayesinde de paramedik yani ilk ve acil yardım düşünen öğrenciler bu videodan faydalanacak. Şimdi çok uzatmadan hemen videoya geçelim. Videoda da Eray sana dokunacağım beklesen. Evet. YÖK Atlas sitesine girdik arkadaşlar. YÖK Atlas sitesinde lisans tercih sihirbazından puan türünden TYT'yi seçiyoruz. TYT seçtiğimizde hatta niye böyle kasıyoruz hocam? Biz bunu baştan gösterelim. Şimdi YÖK Atlas yazıyoruz, tamam mı? Çünkü başka bölümler için soran arkadaşlar da var. YÖK Atlas yazdıktan sonra tercih sihirbazına geliyoruz. Lisans tercih sihirbazı ve buradan TYT'yi seçiyoruz. TYT seçtikten sonra ilk ve acil yardım yazıyoruz. Bizim bölümümüz ilk ve acil yardım. İsterseniz paramedik yazalım. Aha size paramedik. Darananan paramedik diye bölüm yoktur. İlk ve acil yardım yazdık. İlk ve acil yardımdan Acıbadem Mehmet Ali Aydınlar Acıbadem Üniversitesi, Bezmi Alem, İstanbul Bilgi Hacettepe diye gidiyor. Bakalım en yüksek bunlardan hangileri? Hemen Acıbadem'e tıklıyorum. Bakıyorum Acıbadem yerleşen son kişinin profili 205 binde almış. Peki Bezmi Alem'deki öğrenci en son kaç binde girmiş? Bu öğrenci de 260 binde girmiş. Peki Bilgi Üniversitesi kaç binde girmiş? Bilgi Üniversitesi de 552 binde girmiş. O zaman en yüksek arkadaşlar dediğimiz gibi Acıbadem Üniversitesi 205 binde almış. 205 binde buranın hemen şeyine bakalım, özelliklerine bakalım. OBP'si 297'ymiş bu öğrenci. Urfa'dan gelmiş. Eraycığım Urfa ile alakalı dün biliyorsun ne olduğunu. Evet. Şu an bozuldum. Geçiyorum Eray. Hemen yerleşenlerin YKS net ortalamalarına geldik. İlk ve acil yardım için net sihirbazını tıklıyoruz arkadaşlar. Burada Bahçeşehir, Hacettepe, Acıbadem falan gidiyor. Biz Acıbadem'i aldık. Biliyorsunuz bu sene 2020'de Acıbadem en yükseğiymiş. 17-25 Türkçeden yapmış bu öğrenci. TYT'den yani Türkçe sosyalden 11.75 yapmış. Matematikten 20.5, fenden 11.75 helal olsun. Sağlıkçı zaten fene oturmuş çalışmış.
17, 25, 75 de buradan etti sana 18. 11 daha 29, 20 daha 49. Buçuğu alacağım şimdi. 49, 51 daha 60. 61, 25. Yanlış duymadınız arkadaşlar. 61, 25. Peki bu arkadaş AYT'de kaç net yapmış? 0. Niye? Çünkü AYT'ye gerek kalmamış zaten. Adam 2 yıllık TYT'de girmiş. Bazı öğrenciler için çok mantıklı. Kısa yoldan istediği mesleğe ulaşıyorlar. Ben gerçekten takdir ediyorum. AYT derdini, sıkıntısını yaşamadan bu arkadaşımız şu an Acıbadem'de okuyor. Biraz da aşağılara inelim hocam. Hep böyle yüksek yerlerden mi? Ben 200 bin yapamam, bu 60 neti de yapamam diyen arkadaşlar üzülmesin. Ortadan bir tane alalım. Hatta nereden alalım? Maraş'ta varsa. Eray Maraşlıydı. Bu videoyu Eray için çekiyorum zaten. Eray ailecek izleyin bu videoyu, haberin olsun. <clears throat> Maraş'ta da varmış. Hadi bakalım. Yerleşen son kişinin profili 302 bin. Yüksekmiş yine Maraş'ta. Bu öğrencinin 392 OBP'si var. Böyle bakıyoruz, diploma puanı 78,5'muş zaten. Bu öğrenci kaç net yapmış? Hemen YKS buradan ilk ve acil yardım netlerinden Maraş'ı seçiyoruz. Üniversiteye Maraş yazıyoruz şuraya. Maraş yazdık. Tabii birinci öğretim ve ücretsiz devlet üniversitesi. 392 OBP'si var. 22 25, 12 75 daha 22 34 35. 9 daha 44 45 48 net yapmış arkadaşlar. 48 TYT netiyle bu öğrencimiz de 300 binlere girmiş. Peki Eray Maraş bu. Kendi ilinde bile okuyabilirsin. 45-50 netler yaparak. Ama şöyle Eray, hatta buna bakalım. 2019'dan bakalım. 2019'da kaç net yapmış bu öğrenciler? 2019'da kaç? 286 bin. O düşmüş sıralaması. Muhtemelen burası da değişmiştir. Hemen yine Maraş yazıyorum 2019'la. 2019 ücretsiz devlet üniversitesi zaten 32, 25, 10 daha 42, 46, 49, küsuratları topla 50, 51 falan. 2019'da daha yüksek net yapmış bu öğrenci. Çünkü sıralaması daha iyiymiş. 2010, 2020'de daha az net yaptı çünkü sıralaması daha düşüktü. Evet, Maraş'ı da gördükten sonra adaya veda ediyoruz. Hemen buradan çıkıyoruz ve en düşük sıralamalar neredeymiş onlara biraz bakalım. En düşüklerde benim tercihim devlet üniversitesini almak. Vakıf üniversitelerinde tabii düşünen arkadaşlar oluyor düşüklerde ama ben şimdi devlet üniversitesini baz alıyorum ki öğrencilerin akıllarında tam yer edinsin. Mesela Sakarya kaç sonlarda yeni açılmış. Bu yeni açılanlara bakmayacağım. Bu sene almış. Hakkari Üniversitesi var. Bakıyorum Hakkari mi Iğdır mı? İkisini yeni pencerede açıyorum. Geldim Iğdır'a. Iğdır Üniversitesi'nde yerleşen son kişinin sıralaması 506 binken Hakkari A, AB komiserim haritada Hakkari yok diye bir şey vardı biliyor musunuz? 491'e kaç? 506. 506 ile Iğdır kapatmış en düşük. Iğdır'a giren öğrencinin yaptığı netlere de bakalım arkadaşlar hemen şuradan.
Eray bekle video. Bugün bakın bugün ayın kaçı? 24 Ocak Pazar. Bugün videoyu çekiyorum ve bugün bu videoyu Eray'a yetiştirmek için hızlı hızlı anlatıyorum. Çünkü bana YouTube'dan SS atıyor, Instagram'dan SS atıyor, WhatsApp'tan SS atıyor. Hocam bana bunu demişsiniz, bunu demişsiniz. Ben şimdi bu videoyu ona cevap veriyorum. Artistlik yapıyor. Bugün o artistinin son günü Eray. Iğdır Üniversitesi'nde ücretsiz geçtik. 10, 17, 25 daha, 42, 4 daha, 46, 47, 25. Matematiği niye topluyorum hemen. 47, 25 net yapmış bu arkadaş. 47, 25 ile şu an Iğdır'da okuyor. Ha pardon. Tabii burada şey var. İkinci öğretim de var. 22, 34, 47, 2, fenden yanlış yapmış. 45 falan. Çok fark etmemiş. Ya Eray hedefin 45'in üstünde olması lazım. Yani denemelere girmezsen bu şekilde bunları inceleyin arkadaşlar. Denemelere girmezsen Eray bunlar olmaz. Deneme şart. Tamam mı? Bak bu video sana özel geldi. Senin sayende birçok ilk acil yardım düşünenler de kaç net yapmaları gerektiğini az çok biliyorlar. Ben hep öğrencilere şunu şiddetle tavsiye ediyorum. Arkadaşlar diyorum TYT'ye girmiş olsanız bile mutlaka ama mutlaka AYT'ye de girin. Elinizde alternatif olsun. Video bu kadar. <laughs> İstek bölümleri yoruma yazın. Siz de ısrar ederseniz sizin için de inat eder. O gün video çekerim. Tekrardan görüşürüz arkadaşlar. Kendinize iyi bakın.